Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arabadan açılış yapıyorum. Miran. <laughs> Miran, Miran da yanımda. Ona yeni otokoltuğu aldık. Şu an için çok memnunuz. Çok iyi. Miran da hiç ağlamadı içinde. Korktuk belki içinde ağlar durmaz diye. Şimdi size otokoltuğumuzun hangi model olduğunu söyleyeceğim. Almak isteyenler olur. Arkadaşlar, bizim aldığımız otokoltuğu bu. Maxi-Cosi Axis Fix. Yani bayağı bir koruma özelliği var. Isofix'li. Ve şöyle ECR 129 koruma sistemi var yani. Biz yani gönül rahatlığıyla aldık. Almak isteyenler için de bence gayet iyi. Gördüğünüz gibi böyle tam dönebiliyor. Böyle bebek dışarı izleyebiliyor. Çok iyi oluyor öyle. <clears throat> Ondan sonra öbür türlü de tam çevirebiliyorsunuz ya da kendinize doğru da çevirebiliyorsunuz sadece şu şekilde. Miran. Annem ay şimdi yaktı şimdi. Biz şimdi hastaneye geldik. Miran'ın aylık kontrolü var. Oraya getirdik. Öyle şimdi doktora gideceğiz. Miran sen oyna. Sen oyna Miran sen oyna. Sen oyna Miran sen oyna. Sen oyna Miran sen oyna. Miran. Hadi oyna anneciğim, hadi oyna. Ay güneş vurdu oğluşuma. Arkadaşlar biz hastaneden çıktık. Çok şükür her şey yolunda Miran'ımızın. Şöyle bir yemek aldım ona, arabada onu veririm diye. Şimdi onu veriyorum. <laughs> Annem ne oldu? Yemek mi istiyorsun sen? Şimdi MediaMarkt'a gidiyoruz. Kurutma makinesi bakacağız. Annem. Kurutma makinemizi de almış bulunmaktayız arkadaşlar. Miran'ım. Nasıl bakıyor? <laughs> Öyle arkadaşlar. Şu an biraz yoruldum. Canım çiğ köfte çekti. Çiğ köfte de aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Miroş kuş. Güneş vuruyor benim oğluma, güneş güneş. Güneş vuruyor. Tepesinde güneş var değil mi anneciğim? Akşam güneşi vuruyor oğluma. Akşam güneşi. <laughs> He annem, he paşam.
Köftelerimi yiyeceğim. Gerçekten canım çok çekmişti. Miran Bey de burada oyuncaklarıyla oynasın biraz, değil mi Miran? Hı? Miran'ım. <laughs> Dalmış. Miran kuzum. Hayır, düşeceksin. No. No annem. Şimdi eczaneye gidiyoruz. Biliyorsunuz dün hastaneye gitmiştik. Miran'a bir tane ilaç yazdı doktor. Soğuk almış biraz. Boğazı için. Çok önemli bir şey de yok. Öyle şimdi şurubunu alacağız. Bir de serum fizyolojik alacağız. Burnu için. Burnunu hep temizliyorum onunla. Suyu bitmiş. Ondan alacağız. Öyle çıktık şimdi. Gidiyoruz. Çarşıya doğru gidiyoruz. Miran da pusetinde. Miran Bey. Kuzum, paşam. Kendini böyle bir güzel yaymış Miran. Biz eve geldik ve benim çok işim var ama maalesef Miran Bey'imiz izin vermiyor. Çünkü sürekli ilgi istiyor, kucak istiyor. Annem. Şimdi onu uyutacağım. İnşallah uyur. Ondan sonra ben de o sırada işlerimi falan halledeceğim. <clears throat> Uyanınca da yemeğini yer. Değil mi Miran? Değil mi?
Şöyle yeleğini de giydirdim. Yeni uykudan uyanmış. Üşümesin dedim. Ondan sonra ben de işlerimi hallettim arkadaşlar. Size hepsini çekemedim ama hızlı hızlı hemen bu yerleri süpürdüm. Birkaç işim daha kaldı ama bakalım Miran izin verecek mi yapmama. Öyle ne oldu annem? Şimdi Miran'a bir yemek hazırlayalım arkadaşlar. O yemeğini yesin, ondan sonra işlerimizi hallederiz. Burada ayıklayacağım. Miran'ı da böyle arabasına koydum, yürütecine. O da orada dursun ben fasulyelerimi yapana kadar. Hey, nasıl beğenmedin mi? Ne? Ne? <laughs> Miran. Miran Akı. Güzel mi annem? Güzel mi anneciğim? Aferin sana, aferin. Allah'ım ya Rabbim, yerim seni, yerim çocuk, yerim. Nasıl konuşuyor kendi kendine ya? Heyecanını seveyim senin annem. Miran. Bu arada annemin kendi eliyle ördüğü yelekler bayağı işe yarıyor. Çok.
Şimdi halen oturuyoruz. Miroş Bey de şurada setinde. Of, gerçekten çok yorgun hissediyorum kendimi yemek yedikten sonra. Öyle yani, eşim de daha gelmedi. O da dışarıda. Benle Miranda oturuyoruz. Yemeğimizi yedik. Miran'a da şöyle bir yemek hazırladım. Hocam bize böyle çay hazırlamış. Eline sağlık aşkım.
Rica ederim, ne demek.
Böyle çay, yanına çerez. Arkadaşlar bugün yapacak başka bir şey kalmadı. Ben de iyice yoruldum biliyorsunuz, yorgun görünüyorum. Bugünkü vlogumun da sonuna geldim. Bu videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.